Fizik öğretmeniydi. Kız öğrencilerine laboratuvarda ders anlatıyor, hayal kurmalarını öğütlüyordu. Ama onun hayali sınıfın dört duvarıyla sınırlı değildi. Bir gün tebeşiri bıraktı ve yakıt pompalarına uzanan bir yolculuğa başladı. Fikret Öztürk, 9 yıl boyunca öğretmenlik yaptıktan sonra istifa etti ve bugün Türkiye'de herkesin yakıt almak için sıraya girdiği OPET'in kurucusu oldu. Bu sadece bir başarı hikayesi değil. Bu, doğru zamanda risk almanın ve birlikte yürümenin hikayesi. Eşi Nurten Öztürk de aynı şekilde bir öğretmendi. Bugün ikisi birlikte sadece bir şirket değil, bir kültür kurdular. Hazırsanız, Türkiye'nin en güvenilir markalarından birinin perde arkasına birlikte bakalım. Fikret Öztürk 1949'da Gaziantep'in Nizip ilçesinde doğdu. Yüksek öğrenimini İstanbul'da Çapa Yüksek Öğretmen Okulu'nda tamamladı. Mezun olduktan sonra fizik öğretmeni olarak Akşehir Öğretmen Okulu, Gaziantep Eğitim Enstitüsü ve Mersin Tevfik Sırrı Gür Lisesi gibi okullarda görev yaptı. Toplamda 9 yıl boyunca öğretmenlik yaptı. Eşi Nurten Öztürk ise 13 yıl biyoloji öğretmeniydi. İkisi de eğitimli, idealist ama sınırları geniş hayallere sahipti. 1982'de Fikret Öztürk, öğretmenlikten istifa etti. Artık aklında başka bir plan vardı: ticaret. Fikret Öztürk ilk işine amcasıyla birlikte madeni yağ ve akaryakıt ticaretiyle başladı. Kurduğu şirketin adı Öztürkler Petrol'dü. Kamyonetle yağ taşıyarak işe başladı. Zor yıllardı ama kararlılıkla çalıştılar. 1992'de İstanbul'a taşındılar. İşte o yıl OPET doğdu. Bu yeni marka sadece bir akaryakıt firması değil, tamamen müşteri memnuniyetine odaklı bir hizmet anlayışıydı. Fikret Öztürk'ün iş vizyonu netti. Kalite, dürüstlük ve temizlik. Ama OPET'i farklı kılan Nurten Öztürk'ün öngörüsü oldu. Onun öncülüğünde 2000 yılında Temiz Tuvalet kampanyası başlatıldı. O yıllarda Türkiye yollarında temiz tuvalet bulmak imkansıza yakındı. OPET bu konuda devrim yaptı. İstasyonlarında temizlik ve hijyen, müşteri için bir tercih değil, standart haline geldi. Bu sayede OPET, tuvaleti bile temiz marka algısıyla Türkiye'nin gönlünde taht kurdu. 2002'de Koç Holding ile yapılan ortaklık, OPET'in gücünü artırdı. BP gibi dev markalarla rekabet edebilecek altyapı güçlendi. Ancak şirketin ruhu değişmedi. Çünkü Fikret ve Nurten Öztürk yönetimde kalmaya devam etti. Aile içi dayanışma şirket kültürüne yansıdı. Kurumsallaşma süreci aile değerleriyle birlikte yürütüldü. Nurten Öztürk sadece iş kadını değil, bir sosyal girişimciydi. Temiz Tuvalet ile başlayan süreç, tarihe saygı, Yeşil Yol, kadın gücü gibi projelerle devam etti. Yaptıkları istasyon değil, aslında hizmetin kendisiydi. Köy okullarından antik kentlere kadar Türkiye'nin her köşesine dokundular. OPET bu yönüyle sadece bir marka değil, bir toplumsal hareket oldu.
Bugün OPET, Türkiye'de müşteri memnuniyetinde yıllardır birinci sırada. Kurucuları olan Fikret ve Nurten Öztürk, Türkiye'nin en saygın iş insanları arasında yer alıyor. Sahip oldukları jetlerle, ödüllerle değil, hala ilk günkü mütevazılıkla anılıyorlar. Çocukları da şirketin yönetiminde aktif. Fikret Öztürk hala çalışmaya devam ederken, Nurten Öztürk sosyal projelerden kopmuyor. Onlar, iş dünyasında ahlaklı başarı modelinin yaşayan örnekleri. Fizik ve biyoloji öğretmeniydiler. Ama onları farklı kılan, formülü sadece sınıfta değil, hayatın kendisinde çözmeleriydi. OPET'i kurdular, büyüttüler ve şimdi Türkiye'nin dört bir yanındaki yolculuklara eşlik ediyorlar. İstasyonlarında sadece benzin değil, temizlik, güven, kalite var. Bu hikaye bize şunu söylüyor: İster öğretmen ol, ister girişimci. Eğer değerlerine sadık kalırsan, sonunda başarı kaçınılmaz olur. Bir başka başarı hikayesinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bu ilham verici videoyu paylaşmayı unutmayın.